Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben adım Gıgık, yanımda bıyıklı Gıgık var. Şurada adını görüyorsunuz. Hadi şöyle rengarenk bir oyuna daldık. Gel abim. Gel. Şu minik parkur geçmeliyiz.
Oh. Dur bir dakika.
Pardon da sen nasıl düştün?
Bak şimdi sana bir hile vereceğim. Ay hile çekmedi maalesef.
Biz burada da kaldık.
Allah. O zaman gel baştan başlayalım. Aa tırmanabiliyormuşuz. Gel bari buradan tırmanalım.
Aa oradan olmay.
Aa olmuyor.
Abim gel bak sana bir hile gibi göstereceğim.
Arkadaşlar burada normal karakterimiz çekiyor.
Aa abim bak. Uçabileyim.
Nasıl yani?
Sen de dene bak, bunlar buradan uçabileyim.
Ben bunu aldım bak. Ben buna aşıkım bak.
Bak.
Ben buna gerçekten çok aşıkım.
Gel. Abi nereden aldın mağaza?
Oha oyunda resmen şu renkli halıyı da alamıyormuş. Uçan halı.
Abi dur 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 dur.
Bu ne lan böyle? Çok büyük bir tane koltuk.
Am gelsene bir sahne göstereceğim. Bak. Şimdi bunu görüyor musun? Atla. Abim şu anda çok hızlı ilerliyor. Bu arada abi bug olabilir oyunda, haberin olsun.
Bakma. O kırmızı en sevdiğim renk. Ne oluyor? Aa şimdi mavi oldu, mor oldu. Ne oldu şimdi? Yukarı mı çıkıyorum?
Ya ama bir yere kafanı kırarak şey olabilir. Bak.
Ha düştüm bir yere. Ha kaldım. Ve haydi. Geldim lan.
Nasıldı arkadaşlar? Bakın buradan çok kısa görünüyor ama yukarıdan çok uzun. Bakın.
Evet ben aşağı geldim.
Am gel ve böyle yapma deneyelim. Kesin bir saat alır. Video bir saat olabilir.
Yok ya ben böyle denemeyeceğim.
Bakın şu YLLOVM 838 boyunu buradan bitirmiş katlarla. <coughs> Am gitsene sen bir oradan.
Enayi.
Abi şuradaki sarıya bassana.
Bastım.
Bak.
Ne oldu?
Burada küçük.
Bu yeşil yalnız sarı değil bu.
Bak buna basınca bu açılıyor. Burası ama şifreli.
Bu hileli bir oyun galiba.
Lan! Oha! Ama bak ben ne yaptım?
Bakayım. Neredesin lan? Oğlum neredesin? Aa. Ortalıkta yok.
Oh, ben yukarıda bile rahat rahat. Oğlum ne biçim oturuyorum lan?
Oğlum neredesin?
Yukarıdayım.
Aa.
Şuradan altın. Ay param yok galiba. Paralar. Oh.
Ha neredesin yukarıda?
En yukarıdayım.
Oraya nasıl çıkmayı becerdin?
Oha lan, koşabiliyorum da. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Yok ya, bu kadar değil.
Ha abim, bu kısacık şeyi bitirerek.
Ne için biz can mı çektik?
Hı hı. Bunu yol.
Yine de bu video yüklenecek falan.
Evet. O kadar emek verdik. Bu arada bunu herkes çektiği için biz de çekiyoruz. Görüyorsunuz. Ama bak ben koşabileyim.
Ne yapıyor? Neyse gel hadi videoyu bitirelim.
Bundan sonra başka bir şey atacağız. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.